Başla.
Lan hocam siz beni meşhur edeceksiniz ya. <laughs> Vallahi meşhur edeceksiniz. Rap yaptım birine ya. Okuyayım mı rap'i? Ben seni çok sevdim fakat sen beni niçin terk ettin? Verecek cevabın yok çünkü zengin züppeleriyle geldin. Her gece barlardan çıkıyormuşsun. Gelip kapında ağlıyormuşsun. Ruhsuz bedenin karşıma çıkınca inan canım senden tiksiniyorum. Bu yaşantıyı sen istedin kızım. Şimdi katlan bakalım. Eski günler geride kaldı. Şimdi yeniliklere açığım. Duydum ki beni unutamamışsın. Geceleri resimlerime bakıp bakıp ağlıyormuşsun. Rüyalarında adımı sayıklıyor. Beni görmeden duramıyormuşsun. Seni seviyorum dediğim gün ellerim titriyor, gözlerine bakamıyordum. Şimdi bakıyorum da yanındaki züppelere. Elleri titremeden nasıl bakıyor gözlerine? Senin gözlerin kör olmuş kızım. Göremiyorsun gerçekleri. Korkunç bir bataklıkta çırpınıyorsun bir kuş gibi. Süleyman sensiz. Çok mutlu şimdi kızım. Sen ellerin kadınısın. Benim kadınım olamazsın. Ben seni değil, sen beni kaybettin kızım. Ben seni değil, sen beni kaybettin kızım.